Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yengen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yaptıracağım? Uzun zamandır yaptırmak istediğim bir şey vardı. Bunu da yakından beni takip eden takipçilerim bilir. Tırnak yaptırmak istiyordum ama ben gerçekten tırnağıma çok önem veren bir insanım. Biliyorsunuz uzatıyorum, nail art yapıyorum, oje değiştiriyorum vesaire vesaire derken zaten bir sürü de ekipmanım vardı. Ama dedim ki en son artık bu işin ehli, profesyonel birine gidip tırnaklarımı yaptırayım. Ve geldi arkadaşlar o gün bugün tırnaklarımı yaptırmaya gideceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım. O yüzden videoyu mutlaka sonuna kadar izleyip benim heyecanıma ve mutluluğuma ortak olmayı unutmayın. Şimdi kombinimi ayarladım. Hemen outfitimizi giyinip geliyorum. Ve arkadaşlar giyindim, hazırlandım. Gördüğünüz gibi saçlarımı da böyle değişik bir şey yapayım dedim ve yaptım. Bence güzel oldu. Yani salaş ve tatlış oldu. Şimdi size kombinimi göstereceğim. Yes, outfitimiz budur arkadaşlar. Altıma böyle bir kargo pantolonum vardı. Beli bana ultra mega bol geldiği için kıvırdım. Böyle. Üzerime de mavinin üzerimden çıkartamadığım sweatshirt'ünü giydim. Şimdi babam oraya telefon açmış. Biz yola çıktık. Yoldayız şu anda. Ortalama bir 15-20 dakikaya kadar orada olacağız. Zaten randevu saatimize de tam denk gelecek. Dediğim gibi bu şekilde şu an çok heyecanlıyım. Çünkü dediğim gibi ilk defa yaptıracağım. Videonun sonuna kadar izleyin. Şimdiden tahmini olan varsa nail art hakkında yorumlara bekliyorum. Keyifli bir yolculuğun sonunda Yasemin ablanın yanına geldik ve şimdi İrem abla benim bugün tırnaklarımı yapacak. Umarım güzel olur. Güzel olacağından eminim. Gönlüm de çok rahat, böyle güzel ve güvenli bir yerde olduğumuz için. O zaman biraz sonra işlemlerle beraber sizlerle tekrardan birlikte olacağız. Arkadaşlar biraz da size içeriği göstereceğim. Gerçekten içerisi çok güzel. Gördüğünüz gibi birazdan da burada tırnaklarımızı yaptıracağız. Eflin'cim de burada oturuyor, o da bizi bekliyor. Ben şahsen ortama bayıldım. Gerçekten süper bir ortam ve süper bir hava var. Bugün çok güzel olacak diye düşünüyorum. Ve o zaman takipte kalın, izlemede kalın. Aa, çok heyecanlı. Yani fikrim değişebilir. Göstereyim. Arkadaşlar şimdi başladık. İrem abla ilk önce ne yapıyoruz?
İlk önce etleri itiyoruz. Sonra platin makinesiyle gireceğiz.
Evet.
Etleri kaldıracağız.
Size her aşamayı tek tek göstereceğim. Yani bu iş için işinizi sevmeniz gerekiyor. Çünkü çok sinir bozucu. Ben iki tırnak yaptıktan sonra feshettim.
Saatler alıyor.
Evet. Yani 2,5-3 saat tek bir şey için uğraşmak tabii zor.
Ki kendine yapmak gerçekten çok zor.
Çok zor. Denedim ama yapmadım.
Evet arkadaşlar, şu anda manikürümüz bitti. Ve yavaş yavaş bu elime başlıyoruz. Çok güzel bir şey çıkacağına inanıyorum ben. Bu arada İrem abla, ne kullanıyorsun tırnakta?
Tırnakta şu an primer kullanıyorum. Rox markasını kullanıyoruz.
Evet.
Böyle ilerleyeceğiz.
Arkadaşlar size hala nail artımı söylemedim çünkü sürpriz olacak. Sadece tırnağımın rengi hakkında birazcık bilgi vereyim. Beyaz tarzı bir şeyler istiyorum. Artık gerisini de tahminlerinizi yorumlara yazarsınız. Evet arkadaşlar, şu anda başlıyoruz. İlk tırnağım olacak. Jeli kalıbı aldık. Ve bunu da tırnağımın üzerine koyacağız. Size zaten her aşamayı teker teker göstereceğim, çekeceğim ayrıntılı bir şekilde.
Başlıyoruz. Çevirelim.
Ve içinden jeli uzatıyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi ikram geldi. Bunları yiyeceğiz. Çok güzel. Evet olur. Tamam, çok güzel. Evet. Çok tatlı.
Olmadı.
Şu an gözüktü.
Tamam.
Şimdi biraz atıştıracağız. Ecrin de oturuyor. Benim tırnak işlemim hala devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Şu an iki tırnağın jeli kurudu bile hatta. Birazdan diğerleri de olacak. O yüzden çok heyecanlıyım.
Parmağımı bana çıkartayım, o seni rahatsız ederim.
Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an ilk elimin ilk şeylerini yaptık, jellerini. Bu parmağım kaldı. Şimdi birazcık atıştıracağım. Bu arada tabağın güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı. Eflin de arkadaşlarıyla konuşup oyun oynuyor benim yanımda. Hiç işte ablasını düşünmüyor. İnsan bir der ki bunun burada canı sıkılıyordur, bir konuşayım, bir şey yapayım. Hiç yani umurunda değil. Neyse Eflin Hanım, senin de işin düşer. Şimdi bu şekilde arkadaşlar birazcık bir şeyler atıştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi iki elimin de şu anda ilk jeli bitti. Ve törpülüyoruz. Yani törpüleme şeklini ben badem gibi seçtim. Ben böyle tercih ediyorum. İsterseniz siz küt de tercih edebilirsiniz ama benim bu tarz böyle daha çok hoşuma gidiyor. Şimdi bu elim törpüleniyor. Birazdan diğer elim de törpülenecek. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi törpüleme iki elimizde de bitti. Şimdi artık son bu jelin ismi neydi İrem abla?
Bu derler. Sen bunu sil.
Şimdi de arkadaşlar iki elimin de törpülemesi bitti.
<laughs>
Hatta şimdi İrem ablamla son jele geçtik. Bu jelden sonra da size sürpriz olacak olan nail art kısmı başlayacak. Çok heyecanlıyım. Tırnağımın şekli tam istediğim gibi oldu. Zaten biliyorsunuz ki ben badem şeklinde kullanmayı çok seviyorum. Bu da tam istediğim gibi oldu. Uzunluğunu da çok beğendim. Bakalım sonucu heyecanla bekliyorum. Çok güzel oluyor şu anda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu elim bitti ve çok güzel oldu. Bunun ojesi ve nail art'ı kaldı. Diğer elimin şimdi törpüsü olacak ama ben gerçekten buna bayıldım. Arkadaşlar sonunda jel ve törpü işlemi bitti. Şimdi size göstereceğim. Şu an bu şekilde gözüküyorlar. Yani bayağı güzel oldu. Tam istediğim gibi oldu. Çok güzel gözüküyor. Bakın şöyle. Şimdi artık biraz ojem hakkında bilgi vereyim. Böyle beyaz yapacağız. Rakı beyazı. Kalplerde olacak. Sonunda zaten göreceksiniz. Ama şu anda bile çok içime sinen bir çalışma oldu gerçekten. Ben bayıldım. Kalbimi bıraktım. Siz de beğendiniz mi ya? Yorumlara yazın. Arkadaşlar saat ilerledi. Ve bu elim bitti değil mi şu anda? İrem abla.
Hayır. <laughs> Şu parmak bozuldu.
<laughs> Bitmedi mi hala da? Bunu bir daha yapacağız. Yani ojesine bir kat daha süreceğiz galiba. Ve sonra nail art'a geçeceğiz. Bence şu an çok güzel gidiyor.
Evet.
Bu renk güzel.
Peki İrem abla, sence yüzük parmağında olsun değil mi sadece? Ya normalde şu ikisini yapıyorlar ama bence öyle çok karışık.
İkisi baş parmak mı?
Yok hayır, şu ikisi orta parmakla üst parmak.
Hı hı. Evet, öyle de tercih ediliyor. O sana kalmış ama karmaşık durmaz yani. Ama işte uzun süre kalacağı için sıkılabilirsin.
Evet. Ya işte bu bordo kalp yapacağız. Büyük. Ve bir tane iki tane de taş koyabiliriz aralarına kalpleri. Yakışır diye düşünüyorum. Çok güzel gözüküyor. Ve arkadaşlar tırnaklarım bitti. Bakın ben çok beğendim. Bence çok tatlı oldu. Zaten böyle sade bir şey istemiştim. Bu modele de bayıldım. İrem ablamın da buradan ellerine sağlık. Çok güzel oldu. Çok memnun kaldım. Aa, bakın. Beğendiniz mi yorumlara yazın.